Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte abim şu anda gitti, benim ismim Faik. Arkadaşlar şimdi girelim oyunumuza. Şimdi arkadaşlar hemen ben gitmem lazım. Heh, arkadaşlar şimdi şey yapalım bir oyunumuza bir geçelim. Hı. Karakterimiz yok mu? Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bekleyin. Hemen ben bir hileden şey yapayım arkadaşlar. Karakterim silinmiş. Ve kır yapayım. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Hey kırmızı. Ve yaptım. Yaptım abi. Hacker'ı. Beyler hacker yaptım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bak bu videoyu sizin için yaptım. Bu video sizin için. Beyler. Şimdi hey kırmızı geldi. Tamam. Şimdi yeni bir tane dünya oluşturayım yeni. Borun sandık. Şöyle girelim. Heh, arkadaşlar. <clears throat> Şunu yapalım. Girelim. Şimdi arkadaşlar. Evet diyelim. Arkadaşlar bu aparatın Minecraft'ı indirmeyi şeyde yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ama arkadaşlar bakın. Ama bir sürü like gelsin. Tamam. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar. Hadi geçelim. Lan. Ha. Buldum. Hocam bir ne? Bir V S mi atak? Şimdi baltayı bir alalım. Şöyle. Birazdan crafting'i de yapacağım. Şunu hemen kırayım.
Ana arkadaşlar. Bakın. Şurada şey var. Onu aramamız lazım. Kaç. Azdı. Açımız birikmeden hemen yapmalıyım. Elmayı yemeyeceğim, onu pişireceğim. Arkadaşlar. Ah. Şöyle koyalım. Oo arkadaşlar. Neler çıktı bekleyin. Şunu da alayım. Bunu da. Tamam arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunları da alacağım. Lazım. Yok. Ana arkadaşlar. Çok güzel. Efsane. Şimdi bu mağaradan bir çıkalım. Çıkalım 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 çıkalım. Şu kumları da alayım. Tamam. Biri buraya. Hayır. Tamam, kumu tekrardan alacağım. Çıkıyorum. Altı tane vermiş. Tamam, oraya kazmaya kırayım. Tamam. Ha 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 ha. Ha. Şimdi gidelim. Arkadaşlar köyde var. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mağara bulduk. Ben buradan atlarsam ölürüm. Arkadaşlar elmasımız, zümrütümüz, altınımız, demirimiz var. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aha. Aa, düştüm. Şimdi köylü evini söyleyeceğim. Hacker. Hacker. Elmas, zümrüt. İster misiniz? Bedavalık. Lan istemiyorsunuz mu? Niye lan, çok değil.
Bak döverim. Hepinizi döverim. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan sandık çıkacak. Sandığımız çıktı. Şunu alalım. Şunu da uy, bunlarla ekmek yaparız. Şimdi ben bir tane crafting yapayım. Şurayı açalım crafting yerini. Tamam. Bir tane buraya. Tamam. Crafting yaptık. Bir tane de çubuk. Tamam. Şimdi crafting'i koyuyorum. Şu baltanın yerini alayım. <clears throat> Şimdi koydum. Koydum. Arkadaşlar şu an efsane. İstediğimi yapabiliyorum. Demirden kazma. Oy. Oy. Bunu da yapabilsem dersem ne olur desem yapamam. Tam pasta ne istiyormuş? Pasta. Ma, ma. Bunlardan bende var, tamam. Hem yumurta hem de bu bunlardan. Tamam, taştan şimdi kazmayı yapacağım. Oha lan. Arkadaşlar üç tane elmasa her şeyi yapıyorum. Şunu atlasam ne olur dersiniz. Atladım. Gebermem dersiniz. Şimdi <clears throat> Aa, an Brian. Şimdi atlayalım. Ah. Şuraya gidelim. Yalan, biz burayı aradık ya, doğru. Şimdi arkadaşlar şurayı arayalım. Bu ara böyle açılıyor mu? Açılıyormuş. Gel abi, zümrüt ister misin? Ha? İster misin? Ha, Allah Allah Allah, Allah rızası için. Abi dur.
O arkadaşlar pantolon da yürüyormuş ama taştan. Tamam sen şimdi yürü git. Beyler. Bekleyeyim. Ben bir şey yiyeyim yemek. Aa, şey doyuyor. Lan. Ye. Şimdi gel. Köylü. Tamam. Aa, çekil. Şimdi. Tokat çarparım. Sen git, sen de git. Sen dur. Sen dur. Sen dünkü adamsın. Sen de yürü git. Sen de. Haydi. Allah. Allah. Allah lan. Lan. Allah arkadaşlar. Kulübedat geliyor. Kulübedat bizi yaktı. Yaktı anda yaktı. Yaktı, yaktı, yaktı. Bunun demiri çıkıyor aynen. Bunu ben keseceğim. Hatta neyle söyleyeyim mi? Elmasla. Elmasımı alamazsın. Ha? Alamazsın dedim. Tamam. Arkadaşlar öldürdü bizi. Hemen oraya koşup elmaslarımı almalıyım hemen. Oraya için ben G moddan açıp gideyim arkadaşlar. Çünkü oraya gitmeye bir saat sürer. Elmas inşallah kaybolmamıştır. Hemen gidiyorum. Hemen bas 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 bas. Bastım bastım bastım. Geldim. Arka <coughs> Arkadaşlar her şey almış. Bu hayvan. Elmas. Gitmemişsin elmas. Aa, altın her şeyi al.
Tamam. Bir de elmas gelsin, bir de altın, bir de bu, bir de demir gelsin. Benden hayırdır. Tamam, gündüz yapalım. Arkadaşlar. Şimdi gamer'ı kapatacağım. Golü Vedat'ı sopalayacağım. Sopa sopa sopa. Sopam değmiyor. Değiyor. Hayvan. Sen neymişsin böyle? Aldım. Aldım. Altı tane elim. Oha, altı tane geldi lan. Bu hile, haksızlık. Öyle dedim. Tavuk var. İyi. My. Anneyle ben buna var çekeyim. Ekilmiyor. Anneyle bu nasılmış? Psih. F B I. <coughs> Arkadaşlar yüzden çıkamıyorum. Çık git. Tamam, şunları bir kıralım. Işıkları da alalım. Işıklar lazım. Çünkü bize. <clears throat> Işıktan beş tane var. Tamam, güzel. Kazan gücü bitse bile ben ayarlarım. <clears throat> Zili kırayım mı? Kıralım mı? Kırayım. Kırdım. Gelmiyor. Şimdi ışıklar buldum. <clears throat> Kazan gücü bitecek. Tam bitsin.
Şimdi evet. Çok toplamışımdır. Oo arkadaşlar şimdi mağaraya gireyim ben. <clears throat> dokuz tane topladıysam mağaraya gireceğim ben. Şimdi. Lan çok sesi var. Size yok lan bu. Yürü gidin. <clears throat> Şuraya bir girek. Tam bir de yukarıya girek. Ne oluyor sandık? Anne. <clears throat> Anne. Anne. Şimdi mağaraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ekemiyorum. Ya da ekemiyorum da. Şöyle bir gitsin. Tamam. Şimdi <clears throat> iniyor. İndim. Ben taş almayı istiyorum. Tamam.
Faik ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim baba, bir şey yapmıyorum.
Oğlum da niye aldın tabletini?
Hmm, biraz oynayayım diye. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben bu crafting aldım. Uy. Arkadaşlar ben taştan kazma yapayım. Bir tane iş alayım ya. Bir tane de balta. La crafting alamıyorum. Eyvah eyvah. Şunu at. Gitsin. Pis.
Aynen. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik ve görüşürüz.